Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla. Evet. Canım benim, canımın içi. Bu benim oğlum. İsmi Mars. Sirius takımından. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Ve bugün baya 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 çok çak <laughs> baya çok e, sandık açılım videosu yapacağız. Bu, bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yanımda Haso kardeşim var. Onunla birlikte bu videoyu çekiyorum. Ee, kanalımıza hala abone olmayan arkadaşlar abone olmayı unutmasın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Yorumlara yazabilirsiniz. Abicim şu çıkacak sana diye yaz şimdiden. Bekle, durdur videoyu, yaz oraya. Abi sana buz M dört çıkacak diye yaz oraya. Ee, like bırakmayı unutmayın. Şimdiden başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu ne? Bunları çık, boş ver. Daha sonra bakarım. Kankam neler var neler. Bak bak bak. Aa, bu daha varmış lan. Neyse. Bunu da kullanırız daha. beş rütbe puanı. O da güzel. Neyse, şu boş beleş şeylerden kurtulalım da ilk önce. Ee, evet, en alttan başlıyorum. İki tane kahraman sandığı var. Bunu patlatıyorum hemen. Tık. İki tane dedi. Heh. İki tane kahraman sandığı. Bunu hemen patlatıyorum. Ve ardından kış paketi var, on tane. on paket, on sandık. Bunu direkt onlu böyle patlatıyorum. Gelsin. Kimseyi böyle bekletmeyeceğim kankam. Bunlar hepsi... Kankam girip şu şekil bir şeyler söyleyebilirim. Ee, girip benim de profilime şuradan hemen popülerlik arttırabiliriz. Popülerliğimi arttırırsanız sevinirim. Çok hem de sevinirim gerçekten. Neyse, on tane kış paketini açtık. Devam. Hiç bekletmek yok. iki bin yirmi bir yeni yıl kut-, kutlama paketi dokuz tane. Hemen onu da patlatıyorum. Bunlardan da kalıcı bir şeyler çıkacak kesin. Derken popülerlik geldi. Bir de A K geldi. A K'de de kalıcı verseydi daha iyi olurdu tabi. Neyse. Devam. Şunu da biliyor musun? Bunu da patlatalım. Bunu da patlatalım kanka. Tekli açtım şimdilik. Geçe direkt basıyorum. Beklentim yoktu. Güzel bir şey çıkacağını zannetmiyordum ama e, yeni güncelleme geldiği zaman tabletten güncelleme daha yeni yaptığım için e, her şey böyle daha yeni yeni güncelleniyor. Ama İki tane tekli basacağım. Geri kalan hepsini onlu basacağım. Bir tane daha. Şimdi onlu paket basacağım kankam. Pek güzel bir şey yok. Neyse, bir tane daha onlu basacağım. Yeter kankam. Burası bu kadardı. Bizi ağırlamadılar güzel bir şekilde. Devam ke. Evet kanka. Şimdi ne kaldı, ne kaldı, ne kaldı, ne kaldı? Klasik sandık değil. Sezon on altıdan kalan, kalmış olan benim savaşçı favoriler sandığı var. on altı tane. Bunları açacağım. Bunlardan ne çıkıyor? Bakalım hemen. Buradan istediğim M on altı A dört olabilir. Veya da şu kıyafet olabilir. Veya da uçak skinisi çok güzel. Bunu çok istiyordum. Ee, bir onlu gelsin mi? Bir onlu patlatıyorum. Ne geldi? Kılıç geldi. <laughs> Hadi canım, güzeldi ama. Bende bu yoktu. Acımasız şampiyon. Pala. Hadi bakalım. Evet. beş tane böyle patlatalım. beş tane de böyle patlattık kankam. Bir şey gelmedi. Zaten beklemiyordum ama eğer M on altı A dört gelirse veya da üç, uçak skinisi gelirse çok sevinirim gerçekten. Boş. Bundan zaten bir şey beklemiyorum. Neyse kankam, şimdi şunları da hızlı bir şekilde iki tane bunları da patlatak videodayken. Kalmasın elimizde bunlar ya. Bir tane böyle. Bir tane böyle. Geç. Bu da bitti. Asıl, asıl güzel şeylere şimdi geliyoruz. Premium sandık ve klasik sandık. Kankam, klasik değil premium'la başlayacağım. on sekiz tane var. Bundan ne çıkmasını dileriz. Ne çıkmasını isterim biliyor musun? Bu da şimdi daha yeni yüklenecek. Çünkü e, güncellemeyi hiç yapmamıştım tablete. Daha yeni gelmişti zaten güncelleme. Güncellemeyi daha yeni yapacağım. Bunlar alttakiler hiç güncellemeyeceğim. Belki çıkmaz. Hayırlısı bakalım. Şunlar gibi güncellensin. Aga be, biraz sürmek. Şu klasikte de güncellemek gerekecek. Şu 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 güncellensin, şu güncellensin, bu güncellensin. Acaba güncellemesek bunlar hepsi kalır mı böyle? Bu güzel bir taktik olur ha. Güncellenmediği için gereksiz şeyler kalacak, lazım olan şeyleri alacağız. Bunu da güncelle, bunu da güncelle. Bunu da güncelle. M dördü tabii ki güncelle. Bir de soruyor musun?
Evet, geldik tekrar premium sandığa. Şunu da bir güncellesin. Hemen başlayacağım. İnternetim zayıf dersem değil herhalde ya. Zayıf değil. İnternetim güzel. Güzel kankam. Direkt böyle sekiz... Sizi hiç bekletmeden açıyorum. Hiç bekletmeyeceğim. Direkt pat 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 pat. Bunu da patlattım. Bunu da patlattım. Abi! Adaletin elçisi hakeme geldi. <laughs> Bu çok güzel. Kırmızı öğe. İsimsiz olarak değil. İsimle gönder kankam. Klan lideriyim zaten ama sen buraya gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel oğlum buraya. Bu sefer de oğlum basacak. Hadi bakalım. Bir onluyu patlat bakalım. Kılıç. Buz kılıcı geldi pala. Ve istediğim şu kıyafet geldi. Kaliteli kelebek seti. Bunu çok istiyordum gerçekten. Bir önceki e, zamanlarda çıktığı zaman asıl ben bunu çok istiyordum. Bana çıkmamıştı. Kısmet bugüneymiş. Güzel. Ve rütbeyi yükselttik. Bunları aldık. Tamam. Burayı boş ver. Hatta biliyor musun nasıl bir şey yapabiliriz? Şunu da şimdi girmişken kullanalım. Değil mi? Ne oldu yavrum? Bunu da şimdi girmişken kullanalım. Ve ödüllerimizi alalım. Ölümcül oral, orak bu el bombası. Bunu da aldım. Gerisi boş. Devam. Asıl şimdi güzel sandıklara geldik kankam. Ee, çünkü beş yüz tane premium sandık parçacığı var. Bunları birleştiriyoruz. Tam tamına elli tane oluyor. Ve ayrıca dört tane daha önünde birikmiş vardı. Onları da alıyorum. Ya sen de sürekli birikip birikip duruyorsun. Bunu da açalım gelmişken. Hemen şöyle şuradan kullana basalım. Belki bir şey verir. Vermedi. Neyse. Hemen sizi bekletmeden klasik sandık. Klasik sandığa geliyorum. Sadece şu M dördü aç yeter. Sadece M dördü aç. Sadece M dördü versin bana yeter. Başka bir şey istemiyorum. Hadi kankam. Sadece M dört. Sadece M dört istiyorum. Bir de şuradaki setlerden birkaçı olabilir. Belki çanta da olabilir. Sonra şu kask olabilir veya da şu kask daha güzel. Başka da bir şey istemiyorum. Kırmızı öğe verirse de güzel olur ama bilmiyorum, bakalım. elli dört tane sandık. Sadece yüklemesini şu an bekliyorum kankam. Tableti daha önceden güncelleseydim böyle bir şey olmaz. Neyse, dört tane tekli atalım bakalım ne çıkacak.
Neyse. Tekrar tekli atıyorum. Hiç bekletmeyeceğim. Böyle de tekrar ve elli tane kaldı. elli taneyi onlu direkt patlatıyorum. Sadece paraşüt verdi. Bu paraşütten bende varmış zaten. Bir daha onlu patlattım. U M P bu da bende varmış zaten. Bizim şansımız mı kötü gidiyor? Neyi anlamadım ki? Bir daha deneyeceğim şu M dörtü. Ee, açmamış mı acaba? Yüklenmemiş. Bu M dörtü istiyorum abi. Bu M dörtü istiyorum abi. Bu M dörtü istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Azbillahirrahmanirrahim. Ver şu M dörtü artık. Neyse. Bu da kalsın. Bir daha açıyorum. Afyoncu şapkası var mı? Yok bende herhalde ya. Bende varmış. Bende varmış. Buggy'de üç tane olmuş. Bende bu buggy'den üç tane olmuş abi. Neyse. otuz altı R P'yi otuz altıladık. Gene bir şeyler verdi. Neyse. Ve yirmi t'den fazla ta-, tamam ya, geç şimdi değil. Ee, son olarak on tane kaldı. Premium sandık hepsini bitirmemiş miydim ya? Tekrar aç bakalım. otuz yediledik rütbeyi. kırka varırız bu şekilde bugün. Çık buradan hemen. Çık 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 çık. Premium sandık. Premium sandık bir tane daha. Bir tane daha. Şşş. Bu da duvara çizeceğiz artık, resim bu şekilde. Ee, klasik sandığa geri dönmek istiyorum. Tekli açacağım bu sefer de ya. Belki güzel bir şeyler verir. Bir daha aç. Bir daha aç. Bir daha aç. Bir daha aç. Ver artık şu M dörtü ya kankam. Ver artık şu M dörtü. Hiç, hiçbir şey, adama böyle bir şekil yapıyorlar. Hiçbir şey giymemiş oluyorlar. Sadece M dört şunlara basmış oluyorlar. Bir şekilde çıkartıyorlar abi. Ben de şu M dörtü istiyorum ama artık. Ver şu M dörtü ya. Bir set bile vermedi düzgün ya. Sadece şuradaki, şuradaki bir setten birini verdi ama o ko-, premium sandıktaydı sanırım. Ver şunu. Ver şu M dört artık. otuz sekiz dedik. kırka az kaldı neyse. Al bunu da çık hemen. Çık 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 çık. Premium sandık, klasik sandık.
Bu setten yokmuş bende. Neyse kankam. Bizim şansımızı bizim şansımıza işte. Verseydin sanki ne olacaktı, değil mi? Evet, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like bırakmayı, abone olmayı kanalımıza unutmayın. Bizi destekleyen kardeşlerim, bizi seven kardeşlerim, bir dahakine daha güzel olur umuduyla devam ediyoruz. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz. Bay bay.